Senin nenenin adı neydi Hazır?
Umay.
Neydi? Kars'a düşen ilk arpa tanesi miydi?
Yok, buğday. Buğday tanesi.
<laughs>
Başka bir şey. Ya da şeker pancarı da olabilir.
Pancar küspesi.
İşte AK Parti gelmeseydi var ya, orada fabrikalar vardı. Şeker pancarı fabrikaları.
AK Parti yüzünden mi oldu bu?
Tabii canım. Bütün fabrikaları özelleştirdi.
Ya siz...
Yana gidiyor da içeri girecek.
Ya ikinci de içeri girecek değil. İkinci de içeri girecek değil. Şeker pancarı fabrikalarında bunlar tekellerde mekellerde yatmaya alışmışlar ondan kardeş. Sakarya'da liseye gidiyorum kardeşim. Şunu birini çeksenize ya. Liseye gidiyorum şeyde Maltepe'de bizim okul. Demirtepe'de. Cumhuriyet Ticaret Lisesi.
Var orada bir tane daha.
Şimdi Kızılay deniyorum kardeş. Sakarya'dan o Mithat Paşa'nın o aradan böyle sallana sallana böyle okula da geç geldiğimde yuvarlana yuvarlana gidiyorum. Orada tekelci özelleştirdi hükümet. Tekelciler çadır kurmuşlar, davul tutmuşlar, zoba kurmuşlar. Amına koyayım. Sanki memleket yanıyor. Lan bir gittim ne oldu? İşte tekeli özelleştiriyor. Lan niye özelleştiriyor? İşte bizi işten çıkardı. Siz ne iş yapıyordunuz? Oturuyorduk orada.
Orada daha güzel elma varmış ya. Konudan bağımsız ama.
Bu ne? Adem'in mi lan o?
Bu direkt Adem.
<laughs> Isırma, elmayı ısırma.
Yarsanıza bunu, yar yiyek.
<laughs> Kanka bunlar akşama kadar oturuyordu. Hani yettiler, özelleştirdiler. Telekom'a babam Azerbaycan'a gitti.
Hepimizde 110 IQ diyek, 120 diyek, 130 diyek. Bende de vardı bir 90-100. Topladık amına koyayım 50'ye düştük kendi amına koyayım ya.
Ya kanka. Al kekin arasında. Kekin arasında koy amına koyayım. Kekin arasında koy. Elmalı turta. Elmalı turta.
Yere düşen alsam mı ki amına koyayım? Arkadaşlar hepimizin adam başı 2 milyon borcu var bu arada. Devam.
Benim daha fazla. Benim de Allah'a can borcum var. Ama şu an 5000 liraya ihtiyacım var kardeşim. Hayallerimden vazgeçtim.
Bir de bu arkadaş 1 milyar dolar istiyordu. Şu an 5000 liraya düştü.
Bugün hayallerimden vazgeçtim.
Ufak bir finansal sıkıntı yaşadık o yüzden.
Ufak bir finansal bir sıkıntı yaşadım. 1 milyar dolara ihtiyacım vardı normalde. Bugün 5000 lira.
Buna bir tripod alak ya. Böyle tutulmuyor bu.
Tripod mu?
Hı.
5000 liramız olsaydı onu da çözüyorduk işte oğlum. Her taraf Rus.
Eski evde oturuyor olsaydık bedavadan almıştık.
Her taraf Rus. Hangisi de? Ne göremedin mi?
He. Sen gider kandırır gelirdin amına.
Adam dolandırıp <laughs> Neydi lan o? Reklam yok. Reklam yok. Reklam yok. Adamın ismini vermek istemiyorum.
Siktir et boş ver.
<laughs> Video tutulur oturur kanka, adam ayıp olur ya.
Oğlum.
Ben ondan bir tane oyun konsol aldım amına ödemedim parasını, 35 liraydı.
Sahtekar kime borcunu ödedin lan bana? Hepsi sana kaç para borcu var lan Safika'ya? 22 bin lira al. Bana da 11 milyon borcu var.
Ödemez oğlum. Ciddi.
Ödemiyor lan.
Canlı alsanız daha faydalı.
Can diye çıkarttım verirsin amına koyayım. Küfür etme oğlum. Banlıyorlar onu sonra.
Sen de bip koy.
Ne koyayım?
Bip koy.
Bana sen küfür et. Küfür etsene ben bip koyacağım.
Siktir git ya.
Bip. <laughs> Ben anca bu kadar bip koyabilirim kanka. <laughs> Teknoloji bu kadar. Erdi Tayland hikayelerinden atsana kanka. Sarı Yunan'ı. Sarı Yunan'dan böyle bir video var ya böyle Herkül gibi, anladın mı?
Sarı yılan değil. Adamın şeyle videosu fotoğrafı var lan. Neydi lan? Kaplan mıydı?
Oran.
Adam yer lan o.
Oğlum ne kaplan adamı sar.
Bu ne zaman gitti la Tayland'a? Benim niye haberim yok?
Oğlum gitti ya bu. Yengeyle beraber.
Benim niye haberim yok?
Yenge geldi mi gitti ne diyor? Nasıl oldu lan o?
Ben Mayıs 14 mü 15'te mi ne gittim. 26'da geldim. 26'da amına koyayım evlilik yıl dönümü. Hiç aklıma da gelmedi. <laughs> Uçaktayız. <laughs> Tutamadım öyle kaldı.
He, sürpriz yapar.
Mis gibi işte kanka. Ben de param olsa
Hanımından mı aklına gelmedi yoksa ben unuttum diye bana mı seslenmedi anlamadım.
ya da yapmış işte böyle bir uzak doğudan, doğudan evlendiniz. Ben doğudan evlendim. Siz doğudan evlendiniz.
Bu en doğuda.
Ben 10 gün sonra aklıma geldi.
Sen en doğudan evlendin la.
Tayland
Ama neye göre doğuyor?
Ben <clears throat> Cengiz Han'ın bir şeyler ya.
Neye göre doğu? Ne kime göre doğu? Kime göre doğu kardeşim Tayland? Çin'e göre doğu. Çin'e demeyeyim. İngiltere'ye göre doğu.
bize göre
Dünyanın merkezi İngiltere'ymiş gibi.
Bize göre ne oluyor?
İngiltere'nin doğusu, İngiltere'nin batısı, İngiltere'nin aşağısı. Dünyayı bu şekilde yönlendiriyor.
Bize göre ne oluyor?
Niye saat dilimi İngiltere'ye göre kardeşim?
Şimdi kardeş,
yeni bir
İstanbul şehir değil mi amına?
şimdi ay böyle sabit duruyor.
Dur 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 dur. Rıza'dan yeni bilgi öğrendik oğlum. Demek ki dünyadaki doğu, batı, güney diye ayırmamızın sebebi İngiltere miymiş?
Her şeyi biliyoruz.
İngiltere'nin tabii. Niye?
Vay amına.
Prince Charles benden akıllı mı?
Akıllıymış ki oğlum. Devleti olmuş adam ya.
Ya. Orada oynamıyor muydu lan o Prince Charles? Gelmiyor muydu? Hal almaya gelmiyor muydu Ürgüp'e? He? Arif'ten hal almıyor muydu kanka?
Onlar mıydı ki? Yok oğlum.
He?
Değil.
Prince Charles mı geldi la diyor, gözlüğü fırlatıyor ya.
Fettah Tamince'den de öyle almışlar ya halıyı.
Kardeş Fettah Takmince var ya, otelin birinin tadilatını bana verse var ya. Abim al diyecek. Anladım.
Oğlum oteli sattı ya lan o. Otellerin Türkiye'deki varlıkların hepsini Dubai'lere mi sattı?
Yok kanka satmamıştır ya.
Öyle bir şey var.
Satmaz oğlum.
Ya hepsini satmamış ki. Bir kısmını satmış.
Tam bir kısmını ya tadilatını bana verecek. Ne olacak sanki?
Kim o?
Fettah Tamince.
Metal işlerini alacağız. Statik boyasını bu yapacak. Metalini ben yapacağım. Muhammed de kaldırım başı bordur kilit taş. Kilit taş parça. Azer izolasyon işini aldım. Otel bitti kanka. <laughs>
Kilit var.
Yağmur mu ya Allah buraya?
Muhammed Belediye'den adam çağırır amına koyayım. Cumartesi pazar. <laughs>
Kilit taşçı Mahmut. Sen bilmiyor muydun kardeş? Her şeyi İngiltere'nin yönüne göre, İngiltere'ye göre yönlendirildiğini. Acaba.
Nereden biliyorsun?
Yok kanka.
Ha?
Nereden biliyorsun? Neye dayanarak?
Abi İngiliz, bir işte İngiliz varsa ondan korkacaksın ya. Adamların her şeyi farklı amına. Adamın köylüsü geliyor Fethiye'de 5 yıldızlı otellerde tatil yapıyor. Amına koyayım. Oraya gidiyor.
Amına kodum onu. Denizin dibindesin amına koyayım. Elin yüzünü mü şey yapıyorsun bana amına?
Mal mal bu.
Sen de fasulyeyle kahvaltı versin amına koyayım. Kepeze. Kepeze de gelirler. <laughs>
Fasulyeli kahvaltı mı?
He.
Nasıl lan?
İngiliz kahvaltı.
Ne lan o?
Oğlum İngilizler oğlum köylü kahvaltı yaparlar. Kahvaltı diye bir şey yoktur. Köylü kahvaltı yaparlar.
Yok kardeşim, bunların kahvaltısı fasulye, yeşillik, yani domates, peynir, zeytin böyle bir şey yok.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye mi lan?
Ya böyle
Bastırma lan.
Ya tam öyle değildir de.
Fasulye. Teletür gibi bir şey kanka şey.
hani evde yaparsın bir gün bekler böyle bir tık katılaşır ya.
Piyaz oğlum ha.
Ne?
Antalya usulü piyaz gibi yani.
Aynı o şekilde amına barbunya gibi düşün ya.
He.
Ama ben yeni öğreniyorum.
Ben Fethiye'ye gittim amına koyayım, nereden oraya İngiliz kaynıyor zaten. Şeyi açıyorsun İngiliz kahvaltısı, bakayım ne bakayım tabağa amına koyayım şey.
Yaz.
Kuru fasulye. Bir gün beklemiş kuru fasulye. <laughs>
O sudur la. Soğuk yani.
Ama yesen sağlıklı.
Böbreklerim şatı yaptı kanka biraz önce.
Ya amına koyayım.
Yesen sağlıklı.
Sabahtandır hiçbir konu birbirini takip etmedi ha.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs>
Bir akıllan gel ama.
Millet ne konuştuğunu bilmiyor ya.
Biz hep böyle konuşuyoruz.
Tahinli <laughs> fasulye.
Önüne bak berra.
Hayvan. Adam namaza başladı amına koyayım.
Video çekiyoruz burada.
Oğlum bak şuna bak.
Evet kardeş.
Bak.
Sabah güne kahve içmeden başlayalım.
Görüyor musun şu yarayı? Şu yarayı görüyor musun? Şu yarayı bir gösterir misin bir?
Nescafe oğlum.
Nescafe.
Oğlum onu alana kadar petrolde 50 milyona kafe satıyorlar ya zaten.
Alır amına koyayım tabii.
Yok oğlum, ben beklerken aldım ya.
He he.
He.
Ben sandım sıcak su getirecek.
Bana bak bana. Şu yarayı bir daha göstersene.
Çay getirdi.
Yarayı gördün değil mi? Boks maçından yeni çıktım. Ona göre.
Beş kişi dükkanda bu kadar çay içiyoruz biz akşama kadar.
Ya yalan. Yalan ağzını yüzünü siktin getir buraya açayım ya amına koyayım.
<laughs>
Kamera kayıtları var amına koyayım ya.
Şikayetçi olurum.
Şeyin altına yatıyor amına koyayım ya.
Sacın altına mı?
He. Hangi kameradaydı? Şaşından net gözüküyor. Açamıyorum.
Açamaz. Niye?
Ha oynatmalıyım bir kayıt.
Şifresi bende. Şifresi bende.
Ben bir helaya gidiyorum.
Gelirken de kahve al la. 4'te 5.
Yo yo bana alma.
O zaman sen de git de beraber al gel.
Kahve var. Sıcak su önemli.
Benim gözüm ağrıyor. Ben bir de video çekiyorum kardeş. Vlog hazırlıyorum kendime. Vlog muydu lan o?
He. Oğlum pause da varmış lan bunda.
Ne bir
Prostat 01.
Durdurup devam ettirebiliyorsun da ha.
Ya tuvalete gittim ara veriyoruz.
Ben sana yarın bir tripod alayım ya.
Arkasından konuşmayın. Videoyu izler bizler amına koyayım. Etsin.
Kardeş ben gelemem, ben üşüyorum ya.
Kamera da güzelmiş ha.
15'ten yeni aldım kaçak.
iPhone 15 mi bu?
Kaçak lan he.
Güzel ha.
Ahmet kaçak Xiaomi alacaktı bana 15 Pro Ultra Max.
O da güzel. 15 miydi 16 mıydı?
Hanım dedi ki S14 S-Line al dedi.
Bu İsrail'in yanlış anlamışız.
Samsung S-Line al dedi. Ben de gittim. S-Line, Audi S-Line aldım da.
Audi S-Line aldım.
Kanka Audi de araba şimdi.
Tabii canım.
Reklama giriyor mu kanka bu?
Yok canım Audi kimse ama Audi'nin bize mi ihtiyacı var amına koyayım?
Audi'nin bana mı ihtiyacı var ya?
Vallahi.
Ama benim Audi'ye ihtiyacım var. Buradan Audi fabrikasına sesleniyorum. Tamam benim arabanın içini döşemesini değiştirin yeter bana. Ama S-Line yazsın yine dursun. Ama S-Line yazsın kırmızı istiyor. Beach de la Case Papara.
Bak baktı.
Papara'ya ne oldu? Papara'ya ne oldu? Batmadı.
Sahibini aldılar da.
Ola bir ara
800 yıldan mı yargılanıyormuş lan o?
800 yıldan mı? Kanka o kadar parayla 800 yıl yapmaz.
Bilmiyorum belki atıyor da olabilirim şu anda.
Oğlum o Cem Garipoğlu'nu da öyle dediler.
Yok lan 800'den yargılanan şeydi.
Cem Garipoğlu'na da öyle dediler. As dediler. Cem Garipoğlu'nun DNA'sının yapılırken cenazesinin namazında bacısı macısı gülüyor. Görmedim.
Onlar umurunda değilmiş ki. Onlar zaten Allah'a inanmıyorlarmış. Kim?
Kim lan? Nerenin bunlar?
Cem Garipoğlu.
Kime inanıyor mu?
Ya onlar bir tarikatmış da. Yahudi, Yahudi, Yahudi.
Lan
Oğlum kızın meselesinde var ya. Bekar bir kızın kanı mı lazım? Ne ekmeği diyordular lan ona? Yahudilerin yaptığı o ayinde. O ekmeği yemeleri lazım.
Pide.
Yok lan.
Kastıra.
Şeyle yapıyorlar. Peki.
Kastıra. Kastıra kanka. Yok lan ne diyor mu?
Dur dur ekmeği bulacağım.
Kombe.
Yok yok dur ekmeği bulacağım.
Etli ekmek.
Ekmek.
Yok lan yarın.
Konyalılar.
Sivas bir de kebap salonu.
Canım perdesini 15 bin lira verdim amına koyayım.
Ya çok vermişim da.
Dükkanın perdesine 15 bin lira veriyor. Ana 5 bin lirayı vermiyor.
Oğlu ekmek ayini diyek.
Ne ayini? Kime soruyor?
Oğula.
Sucuk ekmek çıktı amına koyayım.
Ne ekmek çıkıyor lan?
Sucuk ekmek.
Tahtakale sucuk ekmek.
Ya biz niye gizemli olan her şeyi bu kadar bilmek istiyoruz ki ya? Mayasız ayin he. Mayasız ekmek.
Mayası ekmek. Tamam işte oğlum bazlama.
He.
Yok lan bazlama mayalı. Yufka ekmek lan. Mayasız adamlar götünde kurt yapar adamı.
He he. Münevver Karabulut cinayetinde mayasız ekmek ayini.
Aa,
<laughs>
Güzel, güzel. Güzel abi. Şimdi bak adam orada tatil yapıyor.
Sen şunu bakire diye öldürür müsün amına koyayım?
Kim, ben mi?
Oğlum kamera çok güzel çekiyor lan.
Ben 1000 dolara bedenimi sattığım günümü hatırlıyorum ya.
Evet. Fotoğraf kayıtları var. Atarız birazdan.
1000 dolara bedenimi sattım. Yanlış anlama yani. Öyle bir şey anlamda satmadım da yani. Sattık. 1000 dolara bedenimizi.
Biz de çalıştık.
Biz de çalıştık. Bedelini ödedik yani.
Amına koyayım bir çay daha çıkar bundan ya.
Ersin kahve nerede? Burada konuşma yapıyoruz, kahvem yok. Mehmet o bardağın yarısı bana bölünmezsen adam değilsin kardeş.
Bak git daha buradan.
Azer nereye çekiyorsun kardeş?
Kardeş Tahtakale'ye gidiyorsun.
Sizi.
Orkamp bak.
İkiniz de.
Orkamp bak gördün mü?
Ne?
Aynısından alıyorsun kullanıyorsun ama.
Stalin değil mi lan o?
Yok oğlum İstanbul'u amına koyayım.
Stalin değilse ben de diyorum niye tadı bozuk?
Fakir kullanır. Fakir kullanır oğlum İstanbul'u.
Tahtaya kale spor. Bir ara şu lamba direklerinden geldi la Azer.
Şeyden. Osman'ın abisinden oğlum işte.
O Celal, statikçi.
Celal miydi neydi?
He?
Bu da vardı oğlum o zaman amına koyayım.
Bu lamba bu direkten geldi.
Yaptırdı amına parasını vermedi göt veren.
Ondan sonra bize diyorlar sahtekar diye.
Evet sahtekar diye amına koyayım.
Kaynatmaya mı geldin?
8 sene oldu 350 lira parayı veremedi amına koyayım.
Regülasyon oldu bizim 3500 lira. Parayla.
Kaynatmaya mı geldin?
La kaynatmaya getirdim. Kaynattım. Yaptır ayaklarımı.
Karşıya kaynat.
Oğlum ben üşüdüm ya.
Üşüdün mü?
Hey oğlum.
Benim ayaklarım üşümüş gibi oldu da. Çoraplarımı gördün mü? Kent'ten aldım.
Alır bu amına koy.
Nereden almış?
Kenti.
Ben
Tamam mı? Çarşamba pazarı.
göt veren şimdi amına koyayım bu videoyu gider direkt YouTube'a atar ha.
Ne yapacağım ya?
Keseyim, biçeyim, düzelteyim.
Millet, oğlum milletin bebesi ne kadar akıllı oluyor lan. Ben bebeğim benim bebe ateş gibi yemin ederim. Düştüğü yeri yakıyor ya. 5 dakika yerinde durmuyor ya.
<clears throat> Çocuk lan onlar.
Baba uf olmuş. Şöyle yapıyor bugün benim. Baba uf olmuş. Baba uf olmuş. Baba uf olmuş.
Mesela.
He ya. Kurban olduğum ya. Kadasını aldı.
Rıza'nın en büyük başarılarından biri de amına koyayım.
Adımlıyor mu?
Vesile. Adımlı mı?
Adımlıyor mu? Koşuyor lan bebe.
Bildiğin. Barcelona'nın sol beke koy Ronaldo, yemin ederim bak. Ronaldo yiyor kanka. Ya sol bek oynar bak, yemin ederim o derece. Bir kişi var. Saçları da arkadan böyle
Sen niye taşıyorsun evi?
Yeleleniyor aslan yelesi gibi.
Maradona gibi yemin ederim.
Sen niye taşıyorsun evi? Yakın olsun diye.
Kanka evde mantar vardı ya duvarda.
Evin duvarında mantar vardı lan. Sen evin duvarındaki mantarı gördün mü?
Antalya'da test mantıklı değil ya.
Ne mantarı mı?
Evin duvarında mantar çıkmıştı.
Ben giriş kattayım, bende bile çok. Ben
Emre'nin pazardan mantar aldım gerekli hayatım dedi. Duvardan topladım. Şimdi akşam yaptı.
Ulan Explorer'ı aldığımız adam var ya.
Evet.
Neydi lan, bir sikimden bir mantar var. Torbanın içinden çıkıyor.
Kültür mantarı.
Yok.
Nereye?
Yarram o normal mantar işte o.
Normal mantar. He.
Sen dediğin normal mantar. O işe başladı. Geçen gün videosu denk geldi amına para kırıyorlarmış lan onlar.
Nereden kırıyormuş lan?
Kocaman bir şeyle.
He he, büyük büyük. Çuvaldan çıkıyor.
Kesiyor amına koyayım.
He he.
Çeyreğe şunun kadar. Sadece o üstünün ha.
Vallahi bilmiyorum kanka. Ben işte evin duvarındaki mantarı yedim en son.
Pahalı da amına koydum.
<laughs> O gündür bugündür böyleyim kanka.
Kilosu 580 bin lira mı ne?
Bundan bir sene önce falan gitti şey vurdu işte. Arabası vardı. Onları sattı, çadır kurdu. Büyük bir çadır kurdu. Yeni işim, yeni işim diye.
Onu mu yapıyor?
He.
Al şuna yasla, oraya koy, ondan oraya yasla.
Bayram bayram alkol içiyorsunuz amına koyayım.
Yok lan glutensiz.
Ne bayramı lan? Cumhuriyet Bayramı nereden çok var lan?
Oğlum ben diyetteyim diye bundan aldım amına koyayım.
<laughs> Glutensiz ilaç ama.
Bu kadar da sağlıklıdır işte.
Aynen öyle.
Oğlum çekirdeği nereden çıkarıyorsun? Siz geçmez mi?
Ayşe teyze nerede lan?
Oğlum burada işte.
He? Ayşe teyze?
Ayşe teyzen kim lan?
Leys.
Orası bilmem ya.
Orada.
Dükkanı bilmez ya.
O kadın bizim orada yattıydı ama Hatay 4 yolda.
Cezaevinde mi?
Niye?
Niye lan?
Ne bileyim, nerede yattıydı onu da hatırlamıyorum. Bizim orada yattıydı.
Siyasi mi siyasi?
Kim?
Siyasi mi?
<laughs>
Adanalıysa uyuşturucudan yazmıştı.
Leysi.
Yok lan.
Maraş'ta mıydı? Kayseri'de miydi?
Leysi yapan mı?
Reklam vardı ya oğlum.
Afyon'da lan. Afyon patatesini yapmıyorlar mı onu?
Şunu şuraya koysam durur mu lan?
Kardeş geçen Niğde otobanına çıktık. Şeyden Kayseri'den gidiyoruz.
Deli gibi.
He?
İki şehir arası deli gibi patladı zaten.
Oo kardeş. Arabaya bir yüklendim. Bir yüklendim. Ama hiç zorlanmadı. Niye? S-Line. S-Line.
Siktir lan, Mercedes'te gittik amına koyayım.
Niye? AMG. O yüzden.
Lan oğlum sürmedi bile, uyudu amına kodumun oğlu ya.
70 kilometre.
Kardeş buradan Aksaray'a kadar gittim.
İşimiz var.
Bak burada Ünal abinin düğüne gittik. Buradan Aksaray'a kadar gittik, tamam mı? Aksaray'da dedim ki kardeş ben yoruldum, sen biraz sür amına koyayım.
Sonra bir dolandırıldı.
Tamam kardeş ben sürerim dedi amına koyayım ya. 70 kilometre gitmişiz, petrolde durmuş amına koyayım, kahve içiyor.
Kusuyorum.
Ne oldu dedim amına koyayım. Yoruldum amına koyayım diye.
Kusuyorum amına.
Bu bir de Kazakistan arabayla gitmeyi düşünüyor değil mi? <laughs> Kırgızistan.
Bu Ankara'ya giderken mi altına sıçmıştı lan?
Şeyde Kırşehir'de altına sıçtı.
Geçen altına sıçtım lan, videoları var.
<laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Üstüne de altıma sıçtım kanka.
Kanka şehrin içindeyiz ha.
Arabada altıma sıçıyor ha.
Kardeş sürerken altına Osuracağım diye altına sıçtım.
Baba.
Zaten abi.
Şehrin içindeyiz amına koyayım. Bu dedik altıma sıçtım dedi. Biz inanmadık amına koyayım. Petrole girdik, bu arabadan bindi. Kot pantolon da beyaz amına koyayım. Arka komple sapsarı olmuş amına. Arabanın altına sıçmış.
Kardeş şey var ama. Luko'yla girdik. Luko'yla tuvaleti böyle hafif temiz, hafif kirli.
Derme çatma.
Derme çatma bir şey. Orada plastik boru tutmuş koymuşlar amının üstü başı çıkarttım ben tişörtü Ertuğrul üstüne tarafta bekliyor. Hemen kilodu vurdum bustum bir alttan böyle bir şey yaptım böyle bir sildim böyle bir ıslaklığını alayım dedim. Anladın mı? Ayakkabıyı kenara koydum biraz yere tuttum. Götümden aşağı kardeş böyle tazik suyla yıkadım amına koyayım geri kendimi. Oradaki tuvalet kağıdı var ya. Onunla da her tarafımı sildim. Yıkadım. Bir şey dönüş almadım yani. Hiçbir şey olmadı yani. Kokmadım.
Ahmet aynı arabadan sende de var. Böyle oluyor mu?